Salı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bakalım ne verebilirsek. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Devrim yetmiş dokuz. Bu da Muzaffer Usta'ya giderken kahvaltımız. Kemal abimiz. Gıdıklı yesin seni gıdıklı. Kış geldi kış. Bir yürüyüş eylediler sabahtan, ılgıt ılgıt kan geliyor loy loy. Dayan dizlerim dayan, ağla gözlerim ağla, namlu kuş olmuş it ayağı kuş. Evet, pazara doğru iniyoruz ama kar kış. Yağdığı iyi. Hakikaten bereket yağıyor. Pazarda yalnız kimse yok gibi duruyor ve kimse yok. Bakalım ön kameraya geçelim.
Serkan gelsin, gelmeyecek herhalde.
Evet, balcımız gelmiş, elmacımız gelmiş. Mustafa abim gelmiş, Mustafa abim.
Hoş geldin devrim.
Ne örüyorsun abim? Kimse gelmemiş.
Vallahi çay içelim.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, sucukçu Mustafa. Sucuk yiyor. İkram etti ama çiğ sucuk yemem. <laughs> Seviliyorsun abi.
Sen de seviliyorsun devrim.
Şıkı dayım tezgahı açmamış. Şıkı dayı.
Açmadım kurban oldum. Kar yağıyor diye açmadım.
Hayırlısı.
He, can sağ olsun. Hoş geldin Nurek.
Evet, Ömer Ağan gelmiş. Ömer Ağan hoş geldin. Horanta gelmemiş yalnız. Son taşlar yok bugün.
O beni aldattı. Geleceğim dedi, gelmedi. Buradan videodan da ona selam olsun.
Olsun bakalım.
Anladı o.
Anladı.
Günaydın devrimim. Hayırlı günlerin olsun kardeşim.
İşin gücün rast gelsin abi. Pazarın tatlı olsun.
İnşallah. Allah hayırlı günler eylesin inşallah.
Amin abi. Bereket yağıyor yalnız.
İnşallah, inşallah. Varsın yağsın oradan oldu.
Evet, Köylüoğlu sobasını yakmış. Allah'tan Köylüoğlu var. Hoş gördük abi. Pazarınız tatlı olsun.
Sağ olasın abi.
Mandalina var biziz bak.
Akşam TikTok'ta uğraşıyorsun, ondan sonra elim ayağım uğraşıyor diyorsun. Evet, TikTok'un fenomeni.
Abicim günaydın. Abi, Gıdıklı abi. Günaydın abi.
Öğlen oldu öğlen.
Öğlen oldu. Hani vatandaş nerede?
Hani nerede var?
Vatandaş hani?
Kar yağıyor kar.
Kar yağıyor, kar yağıyor, kar yağası bereket yağıyor. Kar bereket demektir. Ne güzel işte. Nimet. Ortalığın hastalığını, pisliğini, her şey gidiyor. Kar yağmasa o zaman hastalık olur. Tamam mı?
Hayırlısı abim.
Hayırlısı. Mevlam hayırlısını versin.
Bu parayı biz nasıl bulacağız onu bir söyleyelim.
Vallahi bilmiyorum ben.
Parayı, sen, parayı
He?
Durum çok kötü.
bulsa zaten bu seninle ne işi var la? Burada ne işi var?
<laughs>
Gıdıklı abi. Biz bu parayı nasıl bulacağız ya onu bir söyleyelim.
Parayı bulsa bu seninle ne işi var yani? Tamam.
He?
Hayırlısı abim, seviliyorsun.
Abi kız, abi otuz beş senedir çalışıyor daha parayı hiç göremedik.
İnşallah olur abi. Pazarın tatlı olsun abim.
Allah razı olsun. Yerim sağ olasın. Teşekkür ederim.
Gönekçi gidiyor, gönekçi. Bizim gönekçi.
Hayırlı sabahlar, hayırlı işler.
Öğlen oldu öğlen, ne sabah.
Yollar anca açıldı.
Hayırlısı abim. Pazarınız tatlı olsun abim.
Sağ ol dayı.
Furkan gelmedi herhalde.
Gelir bari.
Kim?
Oğlu. Evet, burada pazarın en ucuz yeri. En ucuz tezgah.
Ne diyor İsa abi? Ha ne diyor?
Evet. Hasan yalnız tezgahı bırakmış gitmiş. Salı pazarımız böyle. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Laptop aldık. Bilgisayarcıya gidiyoruz. Birkaç gündür AdSense'i açmak için uğraşıyoruz. Yani Google AdSense hesabını YouTube'dan para gelmesi için. Çok bir şey gelmeyecek ama damlaya damlaya göl olacak. Evet. Salı pazarımızın videomuzun sonu. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yalnız hakikaten güzel, sevdiğiniz insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Devrim yetmiş dokuz. Hala karkış.